kırk ikinci sayfanın son paragrafı. Ee, üç yüz on altıncı bölüm. Rabbi kendisine yaratılışını verdiği gibi insan da nefsine hakkını vermiş olsaydı iki alemin imamı haline gelirdi.
Evet. <clears throat> Burada nefsini bilen Rabbini bilir hadisi şerifi üzerinden meseleye bakmak lazım. Değerlendirmek lazım. Nasıl ki diyor Rabbi insana yaratılışını verdi. Yani ne için yarattı ise o donanımı Rabbi insana verdi. Fakat insan bu hakikatten gafil. Nefsini tanımadığı için Rabbini de bilmiyor. Eğer ki nefsini bilmiş olsaydı, tanımış olsaydı Rabbini tanımış bilmiş olurdu. Nefsini bilmiş olmasından dolayı da nefsinin hakikatini, hakkını verirdi kendine. Çünkü ne için yaratıldığını çözmüş olurdu. Nefsini bilen Rabbini bilir. Kişi nefsini tanıdığında, bildiğinde Rabbini ne amaç üzere kendisini yaratmış olduğunu öğrenmiş olur. Ne gaye için bu dünyada bulunuyor. Ne hizmet için, neyi ortaya koymak için Allah onu yaratmış. Bunu çözdüğünde, bildiğinde o zaman da yaratılış gayesine göre, yani Rabbinin kendisine verdiği o donanım ile nefsinin hakikatini ortaya çıkarır. Nefsini ne yapar? Nefsinin hakkını vermiş olur diyor. Nefsinin hakikatini ortaya çıkararak. Eğer böyle yapmış olsaydı o zaman da diyor iki alemin imamı haline gelirdi. Yani dünya hayatında da imam olurdu. Bu huzuru, bu mutluluğu, bu sükuneti, bu rahatlığı bulur. Ahirette de bunu bulurdu. Çünkü dünya hayatında da bunu bulur. Çünkü ne için yaratıldıysa yaratılış gayesini bilerek yapmakta. Bakın insanlar ne için yaratıldıysa yaratılış gayesine zaten harfiyen uyup hizmet etmekteler. Fakat insanların çoğu bunu bilmeden yapıyor. Bilmeden yaptığı için de, yani nefsinin hakikatini bilmediği için de bu sefer atıyor, tutuyor, bağırıyor, çağırıyor. O niye öyle olmadı, bu niye böyle olmadı? Halbuki kendi hakikatini tanımış olsaydı, nefsini bilseydi, tanısaydı, Rabbini bilseydi, tanısaydı, kendi kapasitesini de görecekti. Ne için yaratılmış olduğunu da görecekti. Dolayısıyla kendi rızasıyla da yaratılış gayesini Allah'a tam teslim olmuş olarak, Rabbinden razı olarak yerine getirecekti. İşte Rabbinden razı olarak yaratılış gayesini de yerine getirdiğinde e, Rabbi de ondan razı olacaktı.
Ama bilmediği için Rabbine didişiyor insanların çoğu.
Ama bilmeden yaşayanlarda da bilinçsiz bir mutluluk da var hocam. Otokontroldeler ama yani
Yok, bilinçsiz mutluluk yok. Niye?
Bilinçsiz şey var. Yani gayeyi yerine getirme var.
ki, ki ya da mutlu olduğunu sanıyorlar o zaman insanoğlu kendini.
İnsanların şimdi bu bilgiye e, vakıf olmayan insanların büyük bir çoğunluğu mutlu değiller ki zaten.
Yani arayış içerisindeler o yüzden.
E, çünkü hep bir e, didişmekle meşguller yani.
Evet.
Ya bir eksiklik görüyorlar ya bir noksanlık görüyorlar.
Evet, şikayet.
Bir mutsuzluk hali var, şikayet hali var.
Doğru.
Tatminsizlik hali var. Çünkü bilmiyor, bilmediği için şikayetçi. Eğer ki bilseydi şikayetçi olacak bir şey olmadığını da görürdü. O zaman mutlu olurdu işte.
Hocam geçici mutluluklar. Mesela sevdiği şeyi kaybetse
Anlık geçici mutluluk he, olabilir, tamam.
Aynen.
Bir sevdiği şeyle karşılaşmıştır. Mizacına hoş gelen, yatkın bir şeyle karşılaştığında o mutluluktan uçar.
Bu yalan.
Ama akabinde mizacına hoş gelmeyen bir hadiseyle, bir olayla karşılaştığında da feryat figan eder. Üzülür, bağırır, çağırır.
şu kaynağı bilmiyor.
Bilmiyor. Çünkü neden geldiğini, yaratılışın gayesini bilmediği için, nefsini bilmediği için ve dolayısıyla da Rabbini bilmediği için bu sefer de feryat figan eder.